Raket oxşuyur.
Ağzıma heç xoşuma gəlmədi. Əl çatıb bizimə.
Uuu.
Bu normaldır, boyda normaldır, arığam. Bax, belə orada olar.
Geldim.
Sən bura girmək istəyirsən?
Ay mama, Dilek, Dilek. Ay Dilek, ne boydasan?
Can,
İndi uşağım yemeyecek.
Ha?
Gel hadi. Ha. Hoppa ha orada. Düştü düştü düştü, ayağının altında, ayağının altında. Diğerinde, diğerinde, diğerinde.
Ay axtarır.
Cebine mi düşmüş sanki? Ceplerine baktın mı? Ceplerini kontrol et.
Axtarır.
Yoxdur uşağımda.
Yoxdur mama qurban, onda da Allah'dır səni, get al.
Ana get al, get al.
Al hadi.
Ver dayı uşağımı.
Sen ben karışık sade.
Sadə verin.
Oo. Yakala. Hop hop hop. Aferin. Gel Dilek. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hoppa. Ah. Gel hadi tut külahını. Tut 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 tut.
Dilek al, hamısını sən verin. Get yaxına. Get yaxına al.
Gel hadi. Al hadi.
Kızım, yaxşısan mama? Kızım. Aşkım. Düş aşağı.